Herkese merhaba Techmaster izleyenleri. Bugün sizlerle beraber piyasaya göre ucuz ve performanslı olan mutfak terazilerini inceleyeceğiz. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi dört farklı model terazimiz mevcut. Hadi gelin ilk modelimizle başlayalım. Evet, ilk modelimizle başlıyoruz. Hemen kutu üzerinden incelemeye başlayalım. Kutu üzerinde terazimizin çok ince bir yapıya sahip olduğunu yazmışlar. Dokunmatik olarak çalışıyor. beş kiloya kadar bir gram hassasiyetle ölçüm yapıyor ve üzerine bir şey koyup darasını alabiliyorsunuz. Hemen kutumuzu açalım. İçerisinden iki adet pil çıktı. Terazimiz pıtırcığa sarılı bir şekilde çıktı. Bir adet kullanma kılavuzu ve iki adet pil ile terazimiz bizi karşıladı. Hemen terazimizi açalım ve tartma işlemlerine başlayalım. Evet, kutunun üzerinde de yazmış olduğu gibi terazimiz çok ince bir yapıya sahip. Bu inceliğiyle şıklığı çok güzel uyumlu olmuş. Hemen arka taraftan burada görmüş olduğunuz kapağın altından pillerimizi takıp terazimizi çalıştıralım. Pillerimizi taktık ve terazimiz hemen görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Kutumuzun üzerinde terazimizin dokunmatik olduğu söyleniyordu. Hemen bu dokunmatiğini kontrol edelim. Hemen açma kurma tuşuna basalım. Evet, terazimiz hızlı bir şekilde çalışıyor. Hemen burada da kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi terazimiz hemen dokunmatiği sayesinde hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor. Burada görmüş olduğunuz yine tuşuyla beraber de ağırlık birimini değiştirip istediğiniz birimde burada ölçüm yapabiliyorsunuz. Hemen size örnek olsun diye burada birkaç bir şey hemen tartalım. Terazimizi kapatıp açalım, kendine gelsin. Evet, şu an terazimiz kendine geldi. Burada bir gram hassasiyet olduğu söyleniyordu. Hemen tartımımızı yapalım. Burada görmüş olduğunuz gibi dört tane kablo tutucumuzdan koyduk ve on yedi gram geldiğini burada sizinle beraber gördük. Görmüş olduğunuz gibi terazimiz bu şekildeydi. Çok şık bir tasarıma sahip olan bu terazi piyasadaki ürünlere göre daha ucuz ve daha şık tasarıma sahip. Hemen ikinci modelimizle devam edelim. Evet, ikinci modelimize devam ediyoruz. Ve yine beş kilo hassasiyete sahip bir terazimiz, hemen kutusundan çıkaralım ve incelemeye başlayalım. Hemen terazimizi çalıştıralım. Evet, bu terazimiz de diğer terazimiz gibi şık bir terazi olup üzerinde de şöyle bir cam tabaka mevcut. Burada açma kapama tuşu ve dara tuşu var. Burada da ağırlık birimini değiştirebiliyorsunuz. Hemen pillerimizi takalım.
Pillerimizi taktıktan sonra terazimiz görmüş olduğunuz gibi hemen çalıştı. Hemen üzerine biraz önceki kablo tutuculardan koyalım. dört tane koyduğumuzda biraz önceki terazimiz gibi burada da on yedi gram çıktı. Bu demek oluyor ki iki terazimiz de aynı ölçümü ve doğru ölçüm yaptıklarını buradan anlayabiliyoruz. Sıradaki modelimizle hemen devam edelim. Sıradaki modelimize devam ediyoruz. Bu modelimiz diğer modellerden farklı olarak kovalı bir model. Hemen çıkaralım, terazimizi inceleyelim. Bu modelimizde diğer modellerden farklı olarak içerisinden kova çıkıyor. Bu kova sayesinde meyve, sebze ve daha farklı şekilleri kolaylıklı bir şekilde tartabilirsiniz. İçerisinden de diğer terazilerimiz gibi iki adet pil çıkıyor. Diğer terazilerden farklı olarak bu terazi kalem pil ile çalışıyor. Hemen terazimizi çalıştıralım. Evet, şu an terazimiz pilimizi takar takmaz açıldı ve üzerinde kasesini de koyalım. Evet, şu anda koyduk. Buradaki dara tuşuna bastığımız zaman terazimiz şu an sıfırlanacak ve hemen tuşumuza basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi terazimizin ağırlığı sıfırlandı. İçerisine yine biraz önce yapmış olduğumuz gibi dört tane kablo tutuculardan bırakacağım. Bakalım yine aynı sonucu verecek mi? Yine görmüş olduğunuz gibi on yedi gram sonucunu verdi. Demek ki doğru ölçüyor. Bu şekilde boşaltarak da ölçüm yapabilirsiniz. Bu yönden de rahat bir terazi olduğunu söyleyebilirim. Diğer modelimize de hemen devam edelim. Evet, son olarak da burada görmüş olduğunuz gibi minik bir terazimiz var. Bu terazimizi de hemen kutu içerisinden çıkaralım. Hemen bunun içinden de piller çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Terazimiz bu şekilde, üzerinde beş adet fonksiyon tuşu bulunuyor. Bunlar farklı görevlere hizmet ediyor. Hemen arkasından pilini takalım. Pilini takmak için buradan bu şekilde kaydırıyoruz ve pilini bu şekilde takıyoruz. Pilimizi taktıktan sonra yine raylı sistemden bunu oturtup kapatabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen terazimiz açıldı. Yine biraz önce yapmış olduğumuz gibi dört tane kablo tutucusundan üzerine koyalım. Görmüş olduğunuz gibi burada da on yedi gram çıktı. Bu terazimizin biraz önce dediğim gibi sıfır nokta sıfır bir gram hassasiyetle çalışmaktadır. Yani şuradan bunu anlayabiliriz ki burada incelediğimiz dört adet terazide doğru bir şekilde ölçüm yapıyor. Piyasaya göre daha ucuz teraziler olan bu teraziler gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Bugünkü incelememiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu hala beğenmediyseniz de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.